Dünya değil çete beşti, Euro yirmi lirayı geçti. Vize almak bile hayal, A B'den çoktan vazgeçti. Bin değil milyon kaçak sınırı kapısından geçti. Çin'de doğmadığı sürece müminler hep kardeşti. Ardından gülenler oldu, yurdunda ölenler oldu. Yetimin hakkı gibi betona gömülenler oldu. Talana gelen bir ordu birden özgüvenli oldu. Bir araba bir ev için ömrünü verenler oldu. Bir sen kaldın geride, bir sen kaldın geride. Ah, akıp gidiyor hayat, bitecek elbet, ne bu inat. Artık bırak, yorgun teokrat. Ah, akıp gidiyor.